Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizi yeni keşfeden arkadaşlarım için ben Ceylinaz.
Ben Ceyla.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kraliçe Köle iki çekiyoruz.
Kral.
Bu sefer oyunla ilgili değil, kağıtlardan seçeceğiz. Hadi atalım kağıtları, şunu şöyle çekelim. İki, bir, hop! Aldım, aldım, aldım.
Aldı.
Aldım.
Aldı.
Hadi bismillah. Dıp darara para para para.
Benim açmama gerek yok köle.
Kraliçe. Kraliçe, kraliçe.
Kütleteceğim.
Eziyet soytarı, hazır mısın? Yine soytarı.
Hazır değilim.
Başlıyoruz bir gününüzü soytarılıkla geçireceksin. Açın. Kapat açalım. Aç. Başlıyoruz. Burada ilk feransımız oldu. Hemen alayım sandalyemi. Sandalyesiz ben oyuna başlamıyorum. Yaklaştır arkadaşlarımızı, ben arkadaşlarımı görmek istiyorum. Oturttur şimdi beni. Suyumu getir.
Şey, kraliçem, size bir şey söyleyeceğim de.
Sen bana fikir veremezsin.
Fikir vermeyeceğim.
O yüzden susuyorsun. Şu an sen bir şeye benzemiyorsun, köleye. O yüzden beni kaldır şimdilik. Biraz köleye benzetmişsiniz. Çek sandalyemi. Çek yerine koy. Düzgünce koy sandalyem, senden kıymetli. Şimdi dizlerinin üstüne otur. Sen arkadaşlarımın önünde yine saçlarının başlarını alacağım. Evet arkadaşlar.
Kral geldiğinde abo kendisinin üstüne su dökeceğim.
Ya üstüne dökmem. Ya akıl verdim. Birazdan dökeceğim üstüne suyu.
Ne yapıyorsun ya?
Sen bana bir şey diyemezsin.
Daha yeni topladım.
Bırak saçını. Arkaya gelir misin?
Daha yeni, daha yeni saçımı tarmıştım.
Arkadaşlarımız net görmüyor seni.
Hele gelsin sana köle.
Ama arkadaşlarımız görmüyor değil mi? Şöyle yapalım. Hı.
Gözümün önüne geldi. Ay çok güzel oldum ya. Çok güzel. Sanki burada bandaj var gibi. Çok güzel. Ne yapıyorsun? Ay çok güzel. Yeni bir model.
Karışma, öyle kalacak.
Bak göz gözüme.
Şimdi ben orayı düzelteceğim. Saçını arkadan şöyle bağlayayım. İşte. Tutmadı da ama biraz şöyle.
Ay çok güzel ya. Peruk gibi oldu.
Bekle şimdi bekle.
Peruk. Aa topuz. Çok güzel. Ay çok güzel. Ay çok güzel ya.
Evet böyle.
Versene.
Bırak.
Çok güzel. Ay çok güzel.
Böyle oyuna devam edeceksin.
Ay arkadaşlar çok güzel bu ya.
Kalk. Kalk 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 kalk.
Çok güzel.
Evet, küpeleri çıkartalım, burada kalsın.
Ay ama özelim.
Burada sen bir özelim. Özel ol. Bırakır mısın? Burada sen bir kölesin.
Köz.
Kraliçe değilsin. O yüzden küpe takamazsın.
Alayım. Evet alayım.
Arkadaşlar.
Küpeleri çıkartacağım.
Bari şunu takma şunu.
Hayır öyle kalacak. Kalk sen bana laf söyleyemezsin. Git bana kitabımı getir.
Evet. Küpelerim geç.
Sandalyemi getir ilk önce.
En
Kitabım da masanın üstünde duruyordu. Her işi kendim yapıyorum ya. Aç bana sayfam nerede kalmışım?
elli bir.
Burada ben kalmış mıydım ki? Hayır. Benim sayfamı neden karıştırıyorsun sen?
Karıştırmadım, oradaydı.
Nerede olduğumu unuttum ya.
Ama sonra koy.
Oldu. Sen okuyacaksın şimdi bana.
<laughs> Allah'ım. Bu nasıl mezuniyet?
Susar mısın? Evet buradaydım. Gel. Ee, evet şuradan başla.
Burada.
Evet. Otur arkadaşlarımızın önüne. Kitabı aşağı indir. Kendini göster.
Tamam.
Hı.
Göstereyim. Hey Paula. <laughs> Ama bu ne ya?
Düzgünce oku. Hey Palombo.
<laughs> Balon bu ne?
Çabuk olur musun?
Hey, hey balon bu şarkı yok mu bugün? Yanı yanıt gelmedi. Pamo pa, Palombo Palom.
Verir misin? Kitap öyle okunmaz. Hey Palombo. Şarkı yok mu bugün? Yanıt gelmedi. Palombo bakında hareketsiz. Bırakır mısın onları?
Allah'ım.
Oturuyorsun burada. Git bana şimdi bir şeyler getir eşya. Eşyada git dışarıdan bir şey getir. Ben arkadaşlarıma şurada kitap okuyacağım. Seni görmesinler çirkinliğini. Tacın nerede senin? O tacını aynı benim taktığım gibi getirir misin? Ver. Saçını da dağıtmışsın. Otur şuraya.
Anne!
Otur.
Yeter.
Tut şu tacı.
Normal bağla geçsin ya.
Oldu.
Bu ne ya? Ne yapıyorsun? Bak. Ay çok güzel ya.
Ver tacı.
Dur.
Ver tacı.
Şunları da şöyle yapalım.
Ver tacı, onlar orada kalacak.
Ya ne yapıyorsun?
Sen bana yanıt veremezsin.
Saç.
Hı.
Ay çok güzel.
Böyle kalacak.
Kula kulağımın kulağım.
Böyle kalacak. Evet. Şurada şöyle aşağı.
Ay muhteşem muhteşem.
Karışma. Şöyle şunlar da
Kulağımın içine girdi.
bir şey olmaz. Hı. Şu da şöyle kalacak.
Hırsızlara benzedim. <laughs>
Evet. Şimdi git bana bir şeyler getir.
Şapkam düştü.
O şapka öyle kalacak.
Şapkam düştü.
Yürü.
Allah'ım böyle be.
İlk önce pozunu göster arkadaşlara.
Şapkam düşüyor.
Öyle kalmayacak. Topuzun gözükmesi lazım. Bunu şöyle tak.
Ah gözümün içine girecekler.
Arkadaşlar böyle. Çok güzel oldu. Hadi git bana <laughs> şimdi bir şeyler getir. Yürü. Gelme iki saatte. Arkadaşlarıma ben kitap okuyacağım. Kapıyı ört. O saçın öyle kalacak.
Dur bir dakika.
Kapıyı örter misin? Kapıyı ört. Kapıyı ört. Hey Palombo. Arkadaşlar size şimdi destan okuyorum. Şarkı yok mu bugün? Yanıt gelmedi. Lapon bakımlar çarpıyordu. Bütün vücudu ateşten titriyordu. Yine ciğerleri tuttum. Biraz çabuk olur musun?
Geldim efendim. Nasıl? Bu nasıl? Bunlar değil.
O saçın hali ne?
<laughs>
Dur, dur. Geçen seferki gibi yapacağım. Oturur musun? Otur. Çek şu saçı. Daha bir de düzgünce bağlamış. Çek onu.
Al.
Bana bak. Arkadaşlar bir sonrakinde de köle olur, daha beterlerini yaparım. O yüzden akıllı ol. Daha beterini yaparım. Bu ne ki çok azıcık şey. Küçük toka getirdim bana. Yazıklar olsun. Ver şunu. İşte güzel poz yapıyorum. Bunu kimse yapamaz.
Yapabilir bebek işi.
Ben seni çirkine döndüreceğim. O yüzden konuşma.
Ben oynamıyorum ya.
Arkadaşlar. Hayır. Hayır bakın. Bir sonrakinde de ben olurum çocuk.
Hayır.
Ben sonra. Evet arkadaşlar <laughs> şu an Ceyla ağlıyor. Bak birazdan son bulduracağım videoyu. Böyle biraz daha poz ver. İyice böyle yap. Durun. <laughs> Hadi poz verelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Hadi biraz kitap okuyacağım. Sen de kitap okumamı değerlendireceksin yüksek nottan. Okey?
Okey.
Neden sonra gemiyi küçük sakin bir koya geç, koyun yapaşlandırıp Palombo'yu oradaki gümrük memurunun evine taşıdık. İçerideki gümrükçü ailesiyle birlikte yemek yiyordu. Oturur musun şuraya?
Yordum. Neredeyim ya? <laughs> Bebeğinizi emziren genç anne, bebe, baba ve çocuklar hepsi de soluk sararmış yüzleri ve mor halkaları çevrili kocaman gözleriyle kocaman gözleriyle beraber bitti. Ay Raş nereye gitti ya? Evet arkadaşlar, bu videoyu sonlandıracağız. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız beğenip abone çıkartma. Abone olmayı unutmayın. Sizleri buradan kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın. Beğendin mi pozunu?
Hayır. <laughs> Arkadaşlar kraliçe olduğumda ben kendisine aynısını yapacağım.
Bir sonrakinde de kraliçe olacağım. Hay benim olacağım.
Saç köle
Onu unuttum.
köle arkadaşlar.
Arkadaşlar bana yakın verdi.
<laughs> Keleğe zaten bitiyor ki oyun. <laughs> Boşa yapıyorsun zaten oyun. Koşma yaptı arkadaşlar. Kaşım kopar ha. Sabunla yıkayacağım çünkü bunu ne yapıyorsun? Leş gibi.
Şu da bıyıkların. Heh.
Leş gibi kokuyor.
Evet, şimdi tam köleye benzer. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Bu ne?
Görüşürüz.